Ya <clears throat> acaba arkadaşlarımız geldi mi? Evet, arkadaşlarımız geldi mi ya? Ay. Ya evet. <clears throat> Ya evet ya, ne zaman geldik? Gel bir anneme söyleyeyim. Anne. Arkadaşlarımız ne zaman gelecek? Evet anne, evet anne. Birazdan gelir. Tamam anne. Onlar gelene kadar biz de böyle oturalım. Bekle. Onları bekliyorum. Hadi gel Mia. Zile basalım. Yuhu, arkadaşlarımız geldi. Gel kapıyı açalım. <clears throat> Gel kapıyı açalım. Buyurun. Merhaba. Mia gel şöyle. Mua, mua. Gel gel. Çok eğlenceli. Gel Mia. Şunları da şöyle koyalım bir yere. Şöyle koyalım. Ay. Anne, kekler ne zaman hazır olacak? Bir bakayım. Çocuklar, <clears throat> çocuklar. Efendim anne. Efendim anne. Kek yanmış. Yani yenilmeyecek kıvama gelmiş. Siz oynayın, ben keki yapacağım. Keki yapacağım bir daha. Tamam anne.
Ay. Hadi gelin. Tamam, geliyoruz. Şimdi ben üst kattan oyuncak almaya gideceğim. Siz beni burada bekleyin. <clears throat> Evet geldim. Hadi gelin oynayalım. Ay gelin. Hı. Hı. <clears throat> Kapıyı kapatalım. Şunları da şöyle bırakalım. Ay. Şimdi ne oynayacağız? Buldum. Ne oynayacağımızı buldum. Şey oynayacağız. Şimdi böyle oyuncakları alacağız. Masal şey bir tane masal anlatacağız. Onlarla oyuncaklarımızı şey yapacağız. Evet. Tamam, hemen yapalım. Tamam, <clears throat> tam o zaman hemen yapalım. Herkes kendi karakterini. İlk ben başlatayım. Ben şunu alacağım. <clears throat>
Ya şunu Emine komşuya gelip gelir misin?
Evet bak <clears throat> ben başlatıyorum. Ay çok sıkıldım. Ormana gelip dedim. Acaba ne yapacağım? Şöyle bir arkadaş mı bulsam? <clears throat> Sıra sende. Kim oynatmak ister? Ben. Tamam o zaman Leo. Sen şunu al, fareyi al. Veya şu fareyi al. Tamam. Merhaba, arkadaş olalım mı? Olur. Hadi gel şöyle bir dolaşalım. Biz galiba kaybolduk. Evet. Ne yapacağız şimdi? Birisinden yardım bekleyelim. Aa, biz ormanda kaybolduk. Ne yapacağız şimdi? Sıra sende, kim oynamak ister? Ben. Sen şimdi ha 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 ha. Biraz daha şey yap. Ha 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 ha. Siz burada kaldınız ve ben yolun yerini biliyorum ama <clears throat> size söylemeyeceğim. Sen de mi ya? Tamam. Vın vın vın. Ben sizi kurtaracağım. Gelin. Arabama binin.
Yuhu, çok güzel bir tane hikayeydi. Şimdi toplayalım. Çünkü biz dağıttık, biz toplayalım yani. <clears throat> Evet yani. Benim annem de öyle diyor. Tamam, ben bunlar burada kalsın, sonra ben yukarıya çıkartayım bunları. Hadi gelin. Şimdi şöyle gelin, gelin siz. <clears throat> Aa, burada havlu var. Biliyor musun? Biz bunu yıkayalım. Lia saçmalama. Hem <clears throat> o annenin en sevdiği havlu, babanın en sevdiği havlusu yani. Onu kötü yıkarsak kızar. Olsun, ben hem ablamdan görmüştüm nasıl yıkandığını. Şimdi ilk önce <clears throat> evet, ilk önce bunu böyle bunu atmadan önce şöyle bunu koyuyoruz. Koyalım. Ve sonra ne? Şunlardan üçünü seçeceğim. En güzel renk pembe olduğu için şey yapacağım. Şöyle bunu da dökelim. Hatta şöyle içine koyalım. <clears throat> Lia emin misin? Bak. Sonra annen kızabilir. Evet Lia. Eminim. Sen hiç makine çalıştırmayı biliyor musun? Evet, bir kere ben görmüştüm annemden. <clears throat> Ama hiç denemedim. <clears throat> He dur Lia doğru söylüyor. Bir dakika. Benim annem şunu da katıyordu. Bir de bunu katıyordu. Tamam. Şimdi bunu yapalım. Ay şunu koyalım. Şimdi çalıştıralım. Bir dakika. Çalıştıralım. Hı, tamam. Şimdi <clears throat> gelin biraz oyun odamda oynayalım benim. Dur bir dakika. Şöyle olsun bence. Kızlar buraya otursun, erkekler oraya otursun. Tamam. Şimdi ben kağıt getireceğim. Siz de bir resim çizmeye çalışacağız. Merhaba anne. Merhaba kızım. Ben de yemekleri yapıyorum. <clears throat> Evet, geldim. Şöyle geçelim. Tamam, getirdim. Siz buna çizeceksiniz. Şöyle. Biz de bunu çizeceğiz. Çizeceğiz.
Fosforlu kalemle yapacak olan var mı? Hayır. Tamam o zaman hiç kimse yapmayacaksa bu sizin, bu da bizim. Tamam, başlayalım. Kırmızı rengi, ben şöyle bir tane renk alacağım. Ay lavabo nerede acaba? Ya Luis, ay ya Leo ya. Bilmiyor musun bize kaç kere girişin? Unuttum. <clears throat> Unuttum da. En sonda. Tamam. <clears throat> Tamam, biz resmimizi çizmeye devam edelim. <clears throat> Evet, benimkisi bitmek üzere. Benimkisi bitti. Son bir şöyle azıcık bir yer kaldı. Onu da bitirince olacak. Tamam, benimkisi bitti. Benimkisi bitmedi. Benimkisi bitti. Çok güzel oldu. Bunu buraya asacağım. Şöyle bir sen de ver resmini. Şöyle asalım bunu. Çok güzel oldu. Ya acaba ne o ne yapıyor? Tuvalete mi düştü? Bir kere çünkü Luis onu yaşamıştı. Böyle tuvalete düşmüştü. Ben de yanlışlıkla sifon çekmiştim. <clears throat> Sifon çekmiştim öyle işte. Benimkisi de bitti. Tamam, bunu da açalım hadi. Dur bir şey yapayım. Luis, ay Leo iyi misin? He he iyiyim. Kaç dakikaya çıkarsın? Birazdan çıkarım. Tamam şöyle. Şöyle ellerimi de yıkayayım. Tamam. Geldim ellerimi yıkayıp. Bak biz resimlerimizi çizdik. Astık. Sen de çizmek ister misin? <clears throat> Yok. Tamam o zaman.
Çocuklar pişti. Kekleriniz oldu. <clears throat> Tamam. Tamam. Biz şöyle oturalım. Bir de böyle oturalım. <clears throat> Evet. Al bakalım Leo'cum. Luis al. Al. Lia, Mia. Evet. Al sen. Sen de al. Sen de al. Ay. Sen de al. <coughs> Sen de al. Ve sen de al. Ben yemiştim zaten. Neyse ben de azıcık film izleyeyim. Luis. Efendim. Luis. Efendim. Annemin, babamın şeyini yıkandım diye baksana, tamam bakıyorum. Anne benim tuvaletim geldi. Ben bir tuvalete gideyim. Bu arada çok güzel, çok güzel olmuş. Zaten benimkisi bitmişti. Ellerine sağlık. <clears throat> Ellerine sağlık. <clears throat> Teşekkür, rica ederim. Bu ne? Annem bize çok kızacak. <clears throat> Kar yağıyor sanki. Patlamış. Hemen Luis, ay hemen Lia'yı çağırmam gerekiyor. Anne bir dakika. Lia gelir misiniz Lia? Geliyorum.
Ayşe. Amca sanki şey çekiyor.
<clears throat> Luis ne oldu? Bir gelin. Aa! Çocuklar ne oldu? Şimdi yandık. Bir şey yok hani, bir şey yok. Bir şey yok Rainbow abla. Çocuklar bu ne?
Bu ne? Hı? Anne bak sakın kızma ama yani. Biz şey yaptık. Babamın havlusunu yıkadık. Sonra onun içine şeyden kattık. Sonra bundan kattık. Sonra şu içindekilerden kattık. Sonra böyle oldu. Çocuklar. Anne bak vallahi yapmadık. İyi tamam hadi ama bir daha yapmayın. Tamam neyse hadi biz oyun oynayalım.